Mevcut aday arkadaşımız Şehit Kamil Belediyesi'nde belediye başkan yardımcılığı yaptı. Ben şunu isterim. Sizin aracılığınızla soruyorum ve size de soruyorum haliyle basın mensuplarına. Bu süreç Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı'nın, Şehit Kamil Belediye Başkanı'nın istifa etmesinin gerekçeleri yeterince kamuoyuyla paylaşıldı mı? Mevcut il başkan adayımız bu konuda Şehit Kamil Belediye Başkan yardımcılığını yaparken üzerine düşen sorumluluğunu yerine getirmiş midir? Eğer getirmişse bu konuda kamuoyunun aydınlatılmasını talep ediyor. Konuşacaklarımız çok esasında. Böyle bir atmosferde Cumhuriyet Halk Partisi tarihi bir kongreye gidiyor. Genel merkezin adayı algısı yaratılarak örgütün iradesine, örgütün aklına ve vicdanına ipotek konulmaya çalışıyor. Ben Karaca Bozgeyik il başkan adayı olarak genel merkezimizde uyum içerisinde çalışacağım konusunda tavrım net iken, peki burada yerelde yaratılmaya çalışılan algı, ilçe başkanlarımız üzerine kurulan baskı ve bu baskıya boyun eğmeyen, aklıyla, vicdanıyla, vefasıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gaziantep örgütlüğünü, geleceğini düşünen Nurdağ ilçe başkanımız buradayken bütün kamuoyuna şunu soruyor. Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep'te parti içi bir kongreye gidiyor. Bırakın parti, örgüt, delegasyon kendi il başkanlığı ve yönetimini seçsin. Onların iradesine ipotek koymayın. Onların aklının ve vicdanının harekete geçmesine ipotek koymayın. Bırakın Gaziantep Cumhuriyet Halk Partisi örgütü kendi kadrolarını kendi içerisinden seçerek örgütün iradesini tecelli ettirsin. Dolayısıyla buradan sizin aracılığınızla hem Gaziantep kamuoyuna hem örgütün iradesini ortaya çıkaracak Gaziantep İl Delegasyonu'na şunu söylemek istiyorum. Kendi iradenizi hiç kimsenin kullanmasına izin vermeyin. Sizin iradeniz, sizin aklınız ve vicdanınız Gaziantep, Gaziantep'in gelecek beş yılını belirleyecek. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar yolunda hem genel merkeze hem de yerelde yaşanan yol kazalarını yeniden yaşamamak için sizin aklınız ve vicdanınız bırakın karar versin. Bütün kamuoyundan, bütün Gaziantep delegasyonundan, bütün Gaziantep İl Örgütü'nden beklentimiz bu. Umarım aklın ve vicdanın kararı Gaziantep'in gelecek beş yılını belirler ve Cumhuriyet Halk Partisi elini kolunu bağlayan bu yönetim anlayışından kurtulur. Gençlerle, kadınlarla, köylerle, mahallelerle geleceğe yeni bir yol çizer. Dolayısıyla yine burada Fatih Başkanıma dik durduğundan dolayı teşekkür ediyorum. Onunla yol yürümekten, onunla bu parti içi demokrasi mücadelesini vermekten gurur duyuyorum. Nurdağ küçük bir ilçe ama yapacağı etki çok büyük. Bunu da kamuoyunun bilgisine sunuyorum. Teşekkür ederim.